Merhaba sevgili Business Channel Türk TV izleyicileri. Çayınızı kahvenizi alın, telefonunuzun sesini kısın, keyifli sohbetimiz başlıyor. Her hafta evlerinize çok değerli konuklarımla misafir oluyoruz. Bu haftaki konuğum Ömer Bey. Ömer Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Konuklarımız açısından çok enteresan bir kariyeriniz var. Bu kariyeri sizden dinlemek istiyoruz.
Tabii.
Bilgisayar mühendisisiniz, üzerine hukuk eğitimi almışsınız ve bilişim hukuku alanında uzmanlaşmışsınız.
Hı hı.
Nereden böyle bir ilgi doğdu?
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ben 2007 bilgisayar mühendisi mezunuyum. Mühendislikten mezun olduktan sonra iki tane kariyer yolumuz var aslında. Biri yazılım, biri donanım tarafı. İşte yazılımda biraz zaman geçirdikten sonra donanıma geçtik ve donanımdan da bir şekilde aslında güvenlik alanına, siber güvenlik alanına doğru evrilmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim açımdan da büyük şans oldu. Çünkü son dönemin en popüler konularından biri. Sizin de bildiğiniz üzere siber güvenlik.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve de gelecek açısından da çok popülaritesini uzunca bir sürede taşıyacak.
Muhakkak. Evet, muhakkak. Şu anda yine bana soran böyle yeni mühendis arkadaşlar hangi alanda evrilelim dediklerinde genelde siber güvenliğe yönlendiriyorum.
Çok güzel.
Şimdi genelde siber güvenlik alanında danışmanlık veya verdiğiniz hizmetler kapsamında sizden şunu bekliyorlar. Ya siz bir mevzuata uygunluğu sağlıyor olmanız lazım veya sağlamış olduğunuz hizmet sonucunda firmanın zarar görmesine engel oluyor olmanız lazım.
Hı hı.
Şimdi mevzuat kısmını anlatıyor olduğumuz noktada ne kadar mevzuata hakim olsanız da biz bunu bir hukukçuya soralım dedikleri nokta oluyordu.
Doğru, doğru.
Ben uzun yıllardır bilirkişilik de yapıyorum. Bilirkişiliğin de vermiş olduğu bir bilgi birikimiyle aslında ne kadar konuya hakim olsam da o hukuk tarafını dolduramıyordum. Dedim ki hani bunu doldurursam işte hani ben bir hukukçuya sorayım dediği noktada dur sorma ben hukukçuyum zaten diyebileceğim noktaya gelmek de aslında kariyerde planım.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Bu konuda da işte nihayetinde mezun da olduk hukuk fakültesinden. Böyle bir kariyer planı oldu benim açımdan.
Çok güzel. Günümüzde baktığımız zaman internetten alışveriş yapmadan ya da internet bankacılığını kullanmadan yaşamak çok zor.
Evet, doğru,
Yani çok zor bir hayat olur o zaman <laughs> hepimiz için.
doğru.
İzleyicilerimize internetten alışveriş yaparken veya internet bankacılığını kullanırken dikkat etmeleri gereken konuları söyleyebilir misiniz? Nelere dikkat etsinler ki daha güvenli çalışabilsinler?
Tabii, öncelikle az önce söylediğim gibi bilirkişilik yaparken çok fazla hayatın içerisinde olayla karşılaşıyorum.
Evet, aslında bu olaylar muhakkak ki söyleyeceklerinizi de belirleyecektir.
Evet, doğru. Hemen hızlıca bir örnek de vereyim. Yani süremiz de fazla çalmasını da istemiyorum.
Lütfen, çok sevinirim.
Bir aldığım dosyada kredi kartı dolandırıcılığı ile ilgili bir dosya almıştım. Bayağı yoğun bir dosya.
Dosya içerisinde çok ilgimi çeken konu şuydu. 32-33 kişilik bir şebekeydi bunlar, örgüt. Bu örgütün içerisinde belli başlı departmanlar kurulmuş ve departmanlardan bazılarının görevleri işte motokurye ile evlere kadar işte pizza servisi, pide servisi ve benzeri yemek üzerine iş yapan firmaların servis hizmetini veren çalışanlar tutuluyor oluyordu. Dolayısıyla bu örgütün içerisindeki kişilerin tek görevi asgari ücrete bu firmalarda çalışmak. Evinize kadar geldiği noktada yanında her zaman taşıdığı, halk dilinde de papağan diye geçen post cihazıyla geliyordu aslında. Siz kartınızı verdiğiniz noktada o kartı alıyor ve bu post cihazından geçiriyor. Geçirdiğinde de bir hata alıyordu. Bunun üzerine, hata almasının üzerine gerçek post cihazını çıkarıp sizden kredi kartınızdan tekrardan çıkıyordu. İşte o noktada aslında sizin kartınız kopyalanmış oluyor. Diğer tarafta, diğer departman kısmında işte mobil ödeme, benzinlik firmalarında ve fatura ödeme noktaları gibi yerlerde firma kişiler çalışıyor ve buralarda aldığı kartlarla ilgili post cihazlarından geçerken kartları kopyalamayı bir şekilde telefonlarıyla veya koydukları başka düzenekle kartları kopyalıyordu. Dolayısıyla o kadar çok kredi kart dolandırıcılığı dosyası geliyor ki bu söylediğim 2 sene önceydi. Artık her gün mahkemelere bu konuda bir dosya gitmeye başladı. Dolayısıyla insanların yapması gereken en önemli konulardan biri kredi kartını kullanırken sanal kart kullanmaları. Yani sanal kart her zaman açıp kapayabileceği, istediği zaman kapatacağı, istediği zaman açabileceği, limitini değiştirebileceği kartlar.
Limitini sınırlı tutabileceği.
Bankaların hepsinin artık altyapısı bunu destekliyor çünkü. Buna ek olarak eğer sanal kartı desteklemeyen bazen üye işyerleri sanal kartı desteklemiyor. Bu noktada da fiziksel kartlarının internet bankacılığına ve mail order'a kesinlikle kapanıyor olması lazım. Kullanacağı zaman açarsa kullanıcılar hiçbir zaman buradan çok demeyeyim hiçbir zaman çünkü hırsıza kilit dayamaz biliyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru.
Hiç olmazsa riskleri olabildiğince bertaraf etmiş olurlar.
Anladım. Biraz önce verdiğiniz örnekte aslında bayağı ciddi bir şirket havasında çalışanları olan kredi kartı bilgilerini toplamak için bayağı bir teşkilat kurmuşlar diye bakmak lazım.
Evet. Evet. Çok enteresan, dosyada form halinde bir çizim de görmüştüm. En başta bir lider var. Onun altında, o liderin altında genel müdür yardımcıları var.
Organizasyon şemaları da var ya. <laughs> Çok <laughs> evet.
<laughs> Onun altında bu söylediğim departmanlar var.
Çok organize.
İnanılmaz yani, inanılmaz bir örgüt kurmuşlar.
<laughs> Çok organize. Çok organize.
Ya çünkü para kazanmanın kolay yolu bu. Yani siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın burada kolay yoldan para kazanabiliyorsunuz.
Evet, evet, doğru. Doğru. Doğru.
O yüzden emek harcıyorlar ona.
Aslında bayağı emek harcamışlar.
Evet, emek harcıyor.
Dolayısıyla bunu legal bir yöntem için harcıyor olsalardı belki daha <laughs> çok daha iyi olabilirdi.
Doğru, <laughs> doğru.
Evet. Bildiğiniz gibi 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yürürlüğe girdi.
Doğru.
Bu kanun kapsamında elinde kişisel veri bulunduran tüm kişiler, kurumlar bu kanun kapsamında sorumluluk sahibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu kanunla ilgili olarak sizin yorumunuzu alabilir miyiz?
Ben hızlıca kanunun tarihçesinden bahsedeyim.
Lütfen, lütfen.
Şimdi Avrupa Konseyi 1981 yılında 108 sayılı bir sözleşme çıkardı. Bu sözleşme bizim de yine tarafı olduğumuz bir sözleşme ve kişisel verileri korumaya yönelik ilk uluslararası sözleşme niteliği taşıyor. Şimdi uluslararası hukuk sistemine bakıldığı zaman biz ülke olarak, Türkiye olarak taraf olduğumuz sözleşmeler veya direktiflerde iç hukukumuzda geçerli olabilmesinin yegane yolu ilk önce uyum yasası çıkarmak ve sonrasında buna mütakip kendi iç mevzuatımıza uygun kanunu çıkarmaktan geçer.
Doğru.
Biz 108 sayılı kanuna, düzeltiyorum, sözleşmeye ilişkin bir işlem yapamadık. Çünkü 81 yılı malum darbeler dönemi, Türkiye'nin çok ciddi sıkıntılar çektiği ve zor bir dönem geçirdiği bir dönem.
Zor bir dönem, evet.
Dolayısıyla o dönemde bu konuya çok eğililemedi. 1995 yılında Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi değil, Avrupa Birliği bu sefer 9546 sayılı bir direktif çıkardı. Yine kişisel verileri korumaya yönelik bir direktifti ve biz Türkiye olarak yine buna taraf olduk. Yine aradan geçen uzun yıllar sonrasında özellikle bu Avrupa Birliği vize muafiyeti döneminde bize verilen ödevlerin içerisinde biri de kişisel verilerin korunması kanunun geçirilmesiydi. Ve biz 2016 yılında bunun ilk önce uyum yasasını çıkardık ve sonrasında da 6698 sayılı kişisel verilerin korunması kanunu çıkardık. Dolayısıyla aslında biraz süreci bu şekilde gidiyor. Burada esas dikkat edilmesi gereken konu ise şu. Kişisel veri nedir kişisel veri? Kanundaki lafzı kişiyi belirlenebilir kılan veya kişiyi belirleyen tüm veriler kişisel veri niteliği taşır. Kişisel veri bulunduran tüm gerçek ve tüzel kişiler, şirketler, dernekler ve vakıflar gibi düşünebiliriz tüzel kişileri veya tüm gerçek kişiler bu kanuna uymakla zorunlu. Bu ciddi bir külfet getiriyor. İnsanların artık aslında halk açısından bakarsak, kişisel veriye sahibi açısından, veri sahibi açısından bakarsak aslında verilerin güvenle korunduğu, güvenle saklandığı veya rızanızın dışında başkaca yerlere gitmeyeceğinin garantisini almış oluyorsunuz. Ama şirketler açısından bakarsak ortada oluşmuş çok fazla veri var ve bu verileri uyumlu hale getirmek çok zor.
Doğru, doğru.
Çünkü Avrupa Birliği veya Avrupa Konseyi tarafında bu yasalar 108 sayılı sözleşme ve sonrasındaki 9546 sayılı direktif çıktığı aşamada ülkeler kendi içlerindeki uyumluluğu zaten başlamışlardı. Yani aslında bizden 35-40 yıl öncesinde uyum sürecini başlatmışlardı. Şimdi onlar GDPR'a geçtiler, regülasyona geçtiler. Biz 9546 sayılı direktifteyiz. Yani versiyon 1 gibi düşünebiliriz bunu. Ama bizim daha yememiz gereken çok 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 fırın var. Fırın ekmek var. Dolayısıyla bizim buradaki süreçte artık kanuna uygun hale gelebilmek açısından hem idari hem teknik, kanundaki lafzı da bu şekilde artık sorumluluklarımızı yerine getiriyor olmamız lazım.
Şimdi bu söyledikleriniz tabii çok ciddi anlamda özellikle kurumlara çok büyük hem sorumluluk hem de iş yükü getiriyor. Yaşanmış örneklerin olması, Avrupa'da bu işin bu kadar zamandır kullanılıyor olması da artı bir pozitif bir avantaj diye düşünüyorum.
Çok büyük avantaj.
Hiç olmazsa onların yaşadıkları sorunları biz yaşamadan geçeceğiz diye ümit ediyorum.
Bizim elimizde aslında çok büyük bir avantaj. Şimdi şu anda böyle genelde bir tartışma vardı. Hukuk camiasında şöyle bir tartışma vardı. Neden biz GDPR'a geçmedik? Hani zaten onlar versiyon 2'ye geçti, biz de ona geçseydik denen bir böyle bir tartışma, hala da süren bir tartışma var. Ben burada 9546 sayılı direktiften devam etmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü az önce de söylediğiniz gibi yerleşik bir içtihat var. Orada alınmış kararlar, yaşanmış olaylar ve benzeri bir sürü kararlar alınmış zaten orada. Ve önümüzde bir aslında çok güzel bir kullanıcı kılavuzu var ve onu uygulayıp kendi iç hukukumuzda da bunu çok rahat uyguluyor olabiliriz.
Örneklerin hepsi var. Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Dolayısıyla bence 9546 üzerinden sayılı direktif üzerinden gidiyor olmak bizim açımızdan daha lehe bir durum.
Anladım. Buna ek olarak kanun kapsamında özellikle bazı sektörler bundan yoğun olarak etkileniyor.
Doğru.
İşte bunların başında da sağlık, finans, sigorta, eğitim gibi sektörler geliyor.
Hı hı.
Bunlar nasıl uyum sağlayacaklar? Yani burada çok da böyle kolay değilmiş gibi geliyor bana. Yani bugünden yarına baktığınızda artık bu kanuna uyacaksın demek arka taraftaki altyapıları çok büyük oranda değiştirmeyi gerektiriyor.
Çok zor, evet. Doğru. Çok zor. Söylediğiniz gibi aslında şimdi kanunda bir kişisel veri vardır. Bir de özel nitelikli veri veya hassas veri diye de geçer. İki tane veri türü vardır. Özellikle sağlık sektörü bizim açımızdan hassas veri niteliği taşıyan verilere sahip.
Evet. Aynen. Aynen.
Dolayısıyla bunlar çok kritik. Şimdi sektörlerin her birinde burada oluşmuş inanılmaz bir veri havuzu var. Yani çok büyük bir veri havuzu var. İnsanlar verileri işlemişler 10 yıl öncesini, 20, 50, hatta belki 70-80 yıl öncesinin verisine sahip firmalar var. Dolayısıyla sizin bugünden, birinci günden bunları hepsini uyumlu hale getirin demeniz çok zor. Zaten kanunda bunu bir kısmen aslında böyle dese de aslında yerleşik içtihatlar ve kurulun da görüşü aslında bu yönde.
Bir geçiş süreci sağlayacaktır.
Geçiş aşamasında canlıda tuttuğunuz verilerin hepsini uyumlu hale getirin. Arşivlerde ve benzeri yerlerde tuttuğunuz verileri uyumlu hale getirirken sürekli iyileştirme yapın. Yani şunu söylüyor aslında. Sürekli risk analizi yapın. Şirket içerisinde bir güvenlik politikası kurun. Bu politikaya uygun şekilde verilerinizi saklayın, verilerinizi işleyin, verilerinizi anonim hale getirin veya silin. Çünkü veri sahibi olarak veri sahiplerinin bir sorumluluğu, bir hakkı var. Bu haklardan birisi de aradığınız bir tüzel kişiliği veya başkaca bir gerçek kişiyi aradığınızda hangi verilerin saklandığını sorduğunuz noktada size o verileri vermek zorunda karşı taraf. Tüzel kişi, veriyi tutan, elinde tutan veri sorumlusu. Dolayısıyla ben bu verilerin artık tutulmasını istemiyorum dediğiniz noktada Karşı taraf bunu silmek zorunda. Veya anonim hale getirmek zorunda. Şimdi silmek çok riskli. Daha önce konuştuğumuz gibi hani ticareti durduracak noktaya getirmek aslında istenen şey değil.
Doğru değil. Doğru değil, evet.
Dolayısıyla hani burada buna uyumlu hale gelmeye gayret etmek, buna uyumlu hale gelmeyi altyapısını oluşturmak daha önem arz ediyor. İşte tabii ki burada sağlık sektörü, sigorta sektörü, finans sektörü bu konuda en riskli sektörlerden başta gelen firmalar. Dolayısıyla onların da aslında burada yapmaları gereken en önemli şey altyapıyı oturttururken de sürekli risk analizi yapmak ve buradaki güvenlik politikalarını oturtturmak. Ama bizim açımızdan, Türkiye açısından ben çok iyi olduğunu düşünüyorum bu kanun özellikle gelmesinin.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii burada bunu yaparken aslında biraz önce söylediğimiz gibi yaşanmışlıklar var. Diğer ülkelerde yaşanmışlıklar var.
Doğru.
Artık bunu bir standartize edilmiş örnekleri var. Dolayısıyla bu konuda bir standartizasyon belgesi ya da bunu yapan danışman kuruluşlar vardır diye de düşünüyorum. Verilerin korunmasına yönelik olarak.
Hı hı. Şöyle, orada aslında standart bir daha henüz oluşmadı. İkinci mevzuatlarda aslında burası da gelmesi bekleniyor ama şu anda öngörülen standart bir ISO 27001'i karşılayan bir firma aslında buradaki sorumluluklarını yapmış, yerine getirmiş gibi kabul edilecek.
Hı hı. Büyük ölçüde yerine getirmiş oluyor.
Dolayısıyla orada alınacak değer 27001 gibi gözüküyor. Yani ISO 27001 belgelisi alınmasa bile belgeyi almaya hazır hale getirmek yeterli olacaktır orada.
Anladım. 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 Biraz da çalışmakta olduğunuz Kriptek firmasından bahsedelim.
Tabii.
Biz izleyicilerimiz de Kriptek firmasını aslında tanıyorlar.
Evet.
Çok da güzel çözümleri var. Bir kez daha üstten geçelim istiyorum.
Tabii.
CryptoSIM çözümünüz var.
Doğru.
Kısaca bize CryptoSIM'de neler yapıyorsunuz? Bir anlatırsanız.
Hemen anlatayım. Kripte'yi hızlıca söyleyeyim. Aslında 2006 yılında kurulmuş, tamamen yerel sermaye ile kurulmuş ve tamamı Türk mühendislerden oluşan bir siber güvenlik yazılım firmasıyız. Ve yaklaşık 12, 13, 12 yıllık dönemde çok ciddi projelere de imza attık. Bunların içerisinde işte CryptoSIM de bizim en böyle sevdiğimiz, en böyle gurur duyduğumuz ürünlerden biri. Bu SIEM çözümümüz aslında. Security Information Event Manager çözümümüz. Ne yapar SIEM çözümü? Merkezi olarak aldığı tüm network cihazlarından veya güvenlik cihazlarından aldığı tüm logları merkeze alır, bunları işler. İşledikten sonra bunları indeksler, indeksledikten sonra da bunları korele eder. Yani şunu demek istiyorum. Ömer Özer kullanıcısı o gün ofise gelmediyse ve Ömer Özer kullanıcısının bilgisayarında o gün ofiste işlemler yapılıyorsa burada bir alarm üretmesi gerektiğini söyler.
Evet, evet, evet,
Aslında programın temel yaptığı özelliklerden biri bu.
evet.
Bunu tabii istihbarat servisleriyle, işte file integrity dediğimiz işte dosyanın değiştirmezlik ve benzeri ilkeleri, çözümleri, ek özellikleriyle de destekliyoruz tabii SIEM çözümümüzü. Genel hatlarıyla SIEM çözümümüz bunu yapıyor aslında, kripto SIEM çözümümüz.
CryptoSpot'ta neler yapıyoruz?
CryptoSpot da özellikle son arayüzü beni o kadar çok etkiledi ki hatta geçen içerideki evet, çok şey, <laughs> çok şey yapıyoruz.
Aslında çok şey yapıyoruz diyeceksiniz. <laughs> Doğru. Çünkü hepimizin çok yakından bildiği bir çözüm, evet.
Çözüm. Evet. CryptoSpot şunu yapar. Yani izleyen izleyiciler açısından, hani açıklayıcı olması açısından söyleyeyim. Kablolu veya kablosuz internet hattında sizi yetkilendirmeye olanak sağlayan bir ara yazılım gibi düşünebiliriz bunu. Özellikle bunun en çok örneğini otellerde görürüz veya böyle kullanıyoruz.
Aslında farkında olmadan hepimiz kullanıyoruz. <laughs>
Evet, yani aslında kullanılan ürün aslında CryptoSpot olduğunu düşünüyorum. Genelde çünkü otel bölgesinde çok fazla yaygınız.
Evet, evet. Çok yerde var çünkü. Çok yerde var, evet.
Burada oteller, işte restoranlar, şirketler ve benzeri aslında çoğu yerde kullanılıyor. Siz işte otele gittiğinizde SMS'le veya TC kimlik numarasıyla bir wireless hattına, SSID'sine girdikten sonra işte gireceğiniz cep numarası ve SMS ve benzeri TC kimlik gibi farklı doğrulama yöntemleriyle aslında sisteme girebiliyorsunuz.
Hı hı.
İnternete girmenize olanak sağlıyor bu yazılım. Bunun içerisinde ek özellikleri de tabii sunuyoruz. İşte URL filtreleme yapıyoruz. İşte gidilebilecek sitelerin engellenmesi ve benzeri. İşte size form çıkartabiliyoruz karşınıza. Bu aslında 6698 için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü sizin hattınızı, internet hattınızı kullanan bir kullanıcının verilerini kullanacak iseniz kanun şunu söyler. Açık rıza almanız lazım. Eğer aksine bir istisna tanınmadıysa, işte istisnalar kanunda şey diye geçer. İşte ayrı bir sözleşmeniz olabilir, alenileştirilmiş olabilir ve benzeri kanunda yazılan istisnalar var. Dolayısıyla açık rıza alıyor olmak lazım. İşte Spot ürününün de en güzel özelliklerinden biri de bu. İnternete girdiğiniz anda size bir form çıkarır. Formu siz okuyup onayladım dedikten sonra ancak internete gelebilirsiniz. Bu da şirketler açısından çok önemli. Çünkü şirketler bu mevzuata uyumlu.
Önemli tabii. Sorumluluğu.
Özellikle 5651 sayılı kanun kapsamında da yeni bir yönetmelik çıktı. Burada artık şu denir. Siz internete girecek iseniz 2 yıl boyunca bu girilen kayıtların
Hı hı.
tutulması gerekmektedir. Bu şirketler açısından, bu hizmeti veren şirketler açısından önemli. Diğer tarafta da SMS veya TC kimlik numarayla da doğruluyor olmanız lazım. Dolayısıyla Spot genel hatlarıyla bunu yapıyor.
Anladım. Peki, Kriptek tabii bizim böyle yakından bildiğimiz çok değişik alanlarda, daha doğrusu siber güvenlik alanında çok değişik çözümleri olan bir şirket.
Hı.
Kısaca bunun dışında başka hizmetler var mıdır? Ve ondan sonra da bir teknolojinin gittiği noktayı konuşalım istiyorum.
Konuşalım. Tamam. Şöyle aslında biz ürünlerimizin dışında profesyonel servis dediğimiz hizmetleri de sunuyoruz. İşte bunların içerisinde en gurur duyduğumuz hizmetlerden biri Pentest hizmeti. Özellikle BTK'nın bir yarışmasında şu anda 3. olmuşlar arkadaşlar. Gururumuz sağ olsunlar çok.
Kesinlikle. Hepimizin gururu.
Evet. Dolayısıyla bir Pentest hizmeti de veriyoruz burada. Bunun dışında bir SIEM danışmanlığı ve yönetilebilir SIEM hizmetleri veriyoruz. Bu bizim açımızdan şöyle önemli. SIEM çözümleri, az önce bahsettiğimiz Crypto SIEM ve benzeri çözümleri konumlandıran firmalar ürünü kullanamadıkları için üründen istedikleri verimi alamazlar. İşte bunu kullanmak aslında ciddi bir bilgi birikimi istediği için biz burada uzaktan yerinde veya uzaktan şekilde yönetilebilir SIEM hizmetleri de veriyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani dolayısıyla katma değerli bir hizmet veriyoruz burada profesyonel servis kapsamında. Aynı zamanda SOC danışmanlığı, yani güvenlik izleme merkezi veya Security Operation Center merkezinin de danışmanlığını da veriyoruz profesyonel servis hizmetinde. Gideceğimiz nokta açısından da konuşmak gerekirse.
Evet, şimdi o konuda hemen biraz daha açmak da istiyorum bir yandan da.
Tabii.
Şimdi şu anki tehditleri işte konuşmamızın başında söylediniz.
Doğru.
Ama bu her geçen gün artan tehditler var. Bütün dünyayı saran tehditler var.
Doğru.
Yani artık bölgesel olarak da bakamıyoruz. Yani bütün globalde etkileniyoruz.
Global bakıyor olmak lazım.
Bu düzen nereye doğru gidecek? Yani <laughs> nerede dur diyebileceğiz ya da diyebilecek miyiz?
Evet, dememiz biraz zor. Şöyle, bundan 3 yıl önce bir CryptoLocker virüsü çıktı.
Evet, evet.
Ransomware. Herkesin verileri şifrelendi. Fidye yazılımlar ise fidye istendi karşılığında. Dediler ki 1000 dolar verirseniz, işte 10.000 dolar verirseniz şifrenizi açacağız diye. Sadece benim çevremde 5 kişi bundan etkilenmiştir. Ben muhakkak sizin de çevrenizde evet açılmadı.
Çoğu da açılmadı. <laughs> Parayı kaptırıp.
İki kişinin açıldığını biliyorum. Pazarlık yaptık. Bir böyle pazarlık aşaması oldu.
Hı hı, hı.
İndirim yaparsanız işte biz parayı öderiz dedik. Karşı taraf iyi niyetli olduğu için 1000 dolardan 700 dolara indi. Parayı ödedik. Sonra bağlandı, açtı. Dolayısıyla biraz etik yanları de var. Hani böyle etikte davranıyorlar.
Evet.
Şimdi WannaCrypt dediğimiz yeni bir saldırı çeşidi çıktı. Bu her geçen gün aslında sürekli olacak bir, çünkü sürekli kendini geliştirmek zorunda, çünkü artık para buradan akıyor. Yani ticaret buradan dönüyor. Bugün X mahallesinde bir dükkan açsanız X bir para kazanabilirsiniz ama internette bir e-ticaret sitesi açtığınızda dünyalar kazanabilirsiniz.
Bütün dünya.
Evet, çünkü dünyaya hitap ediyorsunuz.
<laughs> Doğru.
O yüzden dünya buradan döndüğü için artık ataklar da global olmaya başladı.
Onlar da globalleşti diyorsunuz artık.
Kriptek olarak biz burada yeni çözümlerle aslında buradaki atakları biraz daha bertaraf etmenin yolunda ve buradaki atakları engelleme yolunda yeni çözümlerimizi de geliştiriyoruz. Özellikle bu senenin sonunda bir DLP çözümümüz çıkıyor olacak. Önümüzdeki yılın sonunda da iki tane sürpriz, şimdi söylemeyeyim onu, daha sonra videonun altına yorum olarak paylaşıyorlar.
Heyecanla bekleyelim. Peki. <laughs>
İki tane yeni çözümümüz daha geliyor olacak. Dolayısıyla aslında Kriptek olarak da biz de sürekli burada gelişen dünyada kendimize geliştirmeye olanak sağlıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Business Channel Türk TV izleyicileri. Keyifli sohbet çok güzel ama süre kısıtlı. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.